Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars arkadaşlar Tara çıktı. Arkadaşlar şurada ücretsiz kutu vardı ve Tara çıktı. Abi inanmıyorum, Tara. Burada şey yıldız kostümü vardı ama gelmemiş, tamam. Gelecekti yarın. Tara üf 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 üf. Şu an uçuyorum. Arka hala şeyim. Ah, katıl. Tamam. Katıldım. Bir dakika ya. Ama bir maç atalım. Abi öyle inanmıyorum. Tara lan Tara. Gizemli. Bir de bir şey ücretsiz kutu. Savaş kutusu ha. Abi. Çok güzel. Ama öleceğim, dur dur tamam. Türk eskiden beş binlik hesabımda da Tara vardı ama üç binde Tara çıktı. Ama böyle bir şans yoktu. Annemin telefonunda da Piper çıkmıştı. Bana da Tara verdi ya. Böyle bir şans yok. Ben bunu çok seviyorum. Tara lan Tara Tara. Zor çıkan bir karakter. Halil on bin kupa ama hala Tara'sı yok. Ben üç bin kupayım ama bir Tara'm var. Yani düşünün. Dur, dur. Çok vuramadım. Gelişik değil ya. Geliştirmem gerek bunu. yedi bin canı var. Yok lan, alamam. Ve Rosa'yı almalıyım. Shelly'yle kapışırım. Shelly'nin canı az. Kolayca öldürürüm. Neden bir yük kasayım? Ya kaçma kaçma kaçma. Robot alacak ya onu. Kaçıyor mu bu? Robotu ne olacak? Tara yok etti. Tamam. Tara'yla ilk birinciliğimiz bu hesapta. Tabii tek hesaplaşmada. Güzel güzel. O da ben şu an kaç kupayım? Ha, üç bin dört yüz on üç. X deyince azalıyor ya. Arkadaşlar hiç kimseye atmayacağım. Hatta şöyle bir rahatsız etme dedim.
Bu arada birisi daha gelmiş. Süleyman Emre kulübe katıldı. Arkadaşlar bu annemin telefonundaki hesap. Göstereyim. Bakın ikili dost beş bin altı yüz elli üç kupaymış. Böyle, böyle savaşçıları göstereyim. Pemi var, Nani'si var. Piper çıktı. Evet. Ama bana Tara çıktı. Konumuz Tara abi. O bu oynamıyor. Tara Tara. Tara. Tara o. Tara lan. on bin kupa olan kişilerde bile Tara yok ama bende var. Pro. Oh, yükünü de aldım. Ağla. Sen benim yükümü aldın. İndireceğim seni. Gidip gelme. Hadi bay bay. Tamamdır. Güzel güzel. Ama ben bunu geliştireceğim. Çünkü şimdi güçlü değil. Hiç güçlü değil. Baksana. İki uçta in, ineceğim. Ay Tara. Azıcık hızlan Tara. Evet. Bütün karakter Brawl Stars karakterlerinden yavaş. Ama nasıl vuruyor anlamıyorum. Tamam tamam ben bunu alırım. Bir vuruş, yok iki vuruş. Tamam son vuruş ve geber. Sekiz yedi. Allah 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 Allah. Oraya bir şey atalım. Tamam geber Poco. Poco önce Poco bana niye geliyorsun ya? Canım az zaten. Ben, ben yük istemiyorum be. Git başkanına, ben yük istemiyorum. Hesaplaşmaya kaldık bu arada. Ya ben yük istemiyorum. Canım dolsun sadece. Ha, canım da gitti. Dolsun diyoruz gidiyor ya. Vurma sakın ha. Bana gelir. Allah taret taret taret. Ay tamam. Şu taret alabilirsin. Ama durmuyor ki. Tamam taret oraya gitti. Sıkıntı yok. Tamam. Bu kadar. Allah Allah. Yine birinci oldum. Yine birinci oldum.
Ama hala inanmıyorum. Bakın. Savaş kutusundan Tara. Bakın bu ücretsiz kutu. Üf, abi. Çok uçuyorum biliyor musunuz? Uçacak gibi. Üf üf Tara ya. Ölmedi. Hı. Bir tane kart fırlatan karaktere bak. Bir dakika yine şunu kapat. Hı. Devam. Devam. Ama inanmıyorum. Belki bu rüyadır. Ya değil. Değil mi? Aa, ben şeyleri göstermedim. Baya bir Brawl Stars çekmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu aldığım Dynamite aldım. Penny çıkarttım. El Primo çıkarttım. Bir sürü karakter çıkarttım arkadaşlar. Tara çıkarttım. Gördüğünüz zaten şu an kapışıyorum robotla. Ama dur. Benim de canım senin gibi olsun, kapışacak. Olur. Ben daha çok olurum nasıl olsa öleceğim. Ama sen de tarıyorsun ha. Ay derin. Kork. Derinden korkuyorum bak. Nasıl canım az. Bir de ultisi açık. Aa, ortayı toplayacak. Ben toplatmam ama. Gebe. Bu kadar. Şimdi savaşlarımızı gösterebiliriz. Ben Tara'yla çok güzel birinci oluyor. Bakın. Burada Penny. Hmm. El Primo. Koy otuz elmas aldım. Bakın. Pek oynamadım. Shelly'nin adım hızlandırıcısı. Aksesuar tabii ki de. Bo ve Dynamite. Bu kadar. Bir de gizemli olan dövüşçü Tara. Tara'nın üçlü tar tarot kartı saldırısı düşmanlarını delip geçen süper saldırısı yakınlarındaki tüm düşmanları içine çeken ve hasar veren bir kara deliktir. Gördün mü kara delik? Ama da yer çekimi yazıyor. Süper. Bakın. Yer çekimi. Ama burada da kara, kara delik yazıyor. Aman bana ne. Kara delik diyorum ben.
Bu arada arkadaşlar Halil bugün bana bu hesapla değişeceğiz. Bu hesabı değişeceğiz. Ay ben on birlik hesabını verecek. Ben de ona bu hesabı vereceğim. Bugün değişeceğiz. Anladınız mı? Ama abi ben Tara çıkarttım. Şimdi onda Tara yok. Ama onda Mortis var. sekiz bit var. Emizi var. Hepsi var. Ay kalkın var ya. Hadi lan gel. Gel gel kalk. Korkaklar. Geberin. Ama altı yüz elli iki vurdu ya. Ben böyle mi alacağım? Aha. Kimde kaldık? Vekile mi? Bu kadar. Beş buçuk yaptık. Neyse ben attım. Onda da tat çıkartabilirim. Belki. Bakın. Şu hesap. Bu. Türkiye sıfır beş. Profiline bakıyoruz. Başkan. Daryl yirmi üç Rosa, Nani, Bull, El Primo, Dynamike, Frank, Mortis, Jean, Jackie, Bo, Emizi, Shelly, Tick, Jesse, Bronk, Nita, Bibi, Pam, Colt, Penny, sekiz bit, Piper, Poco, Rico, Beryl, Carl. Bakın şunlara bakın. Ama ben bunda nasıl kupa kasacağım hiç bilmiyorum. Harbi hiç bilmiyorum. Ya ben bunları biz de anladım. Ama sonra atarım. Ben şimdilik şu kadarını atalım. Annemin telefonunu arkadaşımız. Bu. Tamam. Arkadaşlar demişim. Lütfen. Arkadaşlar sıkıntı yok. Ayda ben onuncu sıraydım. Birine ara geçtim ya. Yani sen dört bin ne ara altı bin oldun? dört binde adam altı bin ne ara çıktı ya. Hiç anlamıyorum. Adam güzel kupa kasıyor. Karının üçlü kartları gücünü göstersin. Ya bir kart uzay diyor. Diğer iki diğer kartta şeyi duvara vuruyor ya. Baksana. Bir tanesi saldırıyor. Ama hepsini saldıracağım. Hepiniz vuruyor. Tam orada. Ama abi niye vurmuyor ki? Beryl sen benimkisin. Bo sen de benimsin.
Robot sen benim değilsin ama yürü git ya. Al işte öldüm şeyle. Heh, yürü git. Tamam. Hiç hasar yemeden bunları aldık. Şimdi vur vur vur. Vur vur vur. Böyle bir savaştan sonra videoyu bitireceğim. Ee, Penny gitti. Efe. Efe'yi de al. İki, iki. Sen benim, bunlar benim. Bana ne? Yükün dibine dibine gitmek biraz sıkıntı. Ya bu Tara'nın on iki tane yükü var ama hala sekiz bin iki yüz canları var. Bunu da sıkıştırdım. Öldüreyim mi? Kardeşlik atayım mı? Allah güldü. Hmm. Şurada şey var ya. Ha gözüymüş lan, o ağzı sandım. Dişleri sandım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Görüşürüz.